Devamında da nasıl ya ile devam edelim. Sonra ilerleyen videolarda başka ne bulabiliriz ona bakalım. Kral Veziri izle. Kral Veziri izleyebiliriz Barış abinin Sasuke'nin kral olduğunu izleyebiliriz. Hiç izlemedim bu arada. Onu da bir izleyelim. Haydi bakalım. Kamera biraz büyük.
Ha?
CN sanki.
Senin vursam sana ne yaparım onu düşün lan. Ha? Bir daha milleti tavalayacağım mı lan oyunda? Ha? Ha?
Nasıl yapamıyorsun abi? Çok basit bu ya.
Hadi hadi buradayım. Arada cam olmasa var ya.
Abi bir daha YouTube reklamında karşıma çıkarsan
<laughs> Kanka. Nimo TV bizim adımıza reklam yapıyor, tamam mı?
Reklamında karşıma çıkarsan
Neyse, istediğimiz o seti alamadık abi. Tamam mı?
<laughs> Çocuk kafası çok iyi bu arada.
Klasiğe bir Evet, diğerini fullledik.
Diğerine fullledim.
Klasiğe bir gideceğiz. Şey değil mi? Çok heyecanlı burası. Ben arkanıza yazsın dostlar. Hala like atmadıysanız atın. Bir klasik çıkarsa var ya.
<laughs> Ne? Ne?
Abi bir sıkın ya şu kalkanı.
Oğlum o kırılarak patlıyor mu? Oğlum bilmiyordum bu arada. Yeni öğrenen bu ne? Çok zor ama çok fazla mermi lazım demişler. Bayağı ekip mekip sıkıyor yani.
Nasıl yok?
Dur dur, adam var adam. Adam var adam, dur.
Abi siz ne içtin sesine ne oldu?
Oğlum ne oluyor?
Berat buraya gel Berat Berat! Buraya gelsene!
Hüseyin'in toplam kaç kız arkadaşı olmuştur? Hazır mısınız?
Hazır. Hazırım abi.
Açıl.
Sevgili ne demek? İki sağ el, arada sol. Aytenli kadın.
Ne demek? İki sağ el, arada sol. Daha aytenli kadın. Hüseyin açıkla.
Gel.
Atlıyorum kralım.
Oğlum çok tatlı.
Bak Diablo.
Lan ha yavşak.
Şöyle 3 tane. Oğlum çok tatlı.
Bak Diablo.
Ya ısırırım ben bunu ya.
Lan ha yavşak.
Şöyle 3 tane teklileri patlattım abi. 37 oldu, 37. Ne oldu lan? 37 idi, yine 37 oldu. Ben anlamadım.
Dolandırıldım da.
Bebeğim gibi bomba.
Beynini patlattı kanka bomba. Bak net. Ulan kime kısmet kim...
Tamam abi, ikimiz de yorgunuz.
Arkadaşımız yeni bir araba aldı. Bu yeni arabaya önce basacak, sonra vuralım tepkisi. Basma var dedin de yani. Ne alakası var ya?
Basma dedim.
Basacağım sana ha.
Barış abinin yüz ifadesine bakar mısın? Gerçekten basıyor bu arada. <laughs> Ya.
Yazık kafana.
Görevimiz Tehlike 5 sinemalarda.
Bir yerim ağrıyor Doch gel hadi yatacağım. Gel.
Anlamlı
Senin neren ağrıyor lan? Neren ağrıyor?
Abi götüm ağrıyor abi, götüm.
<laughs> Fake oldu o kadar belli ki.
Bakabilirsin abi.
Bakabilirsin abi. <laughs> Google'dan kız fotoğrafı buldum, bunu mu buldun?
Vallahi bulamadım işte.
Oğlum bir dakika.
Normal fotoğrafım yapıştırmaya çalışıyordum.
Bir dakika. Bir dakika, Taha bir şey söylüyor.
Bro add kar lo mujhe please bro, add kar lo.
Abi büyü yapıyor.
Büyü mü yapıyor lan bu?
<laughs>
Farklı sesle taklidi.
Oğlum nasıl bir mermi gitmedi lan? Ha Berat'ı izliyormuş. Ben de diyorum niye damage işareti çıkmıyor? Berat'ı izliyormuş.
Aga be.
Aga be. Aga be. Aga be.
Abi nereye gidiyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Abi o çok acıtıyor.
Evet.
Keskin mi?
Vallahi acıtıyor.
Aşırı acıtıyor.
Bu mu acıtıyor?
Acıtıyor.
Şöyle vur bakalım.
Lan benim de acımadı.
Sen sıkıyorsun, ben burama nasıl sıkayım? Versene bir vurayım sana.
Allah aşkına.
Bak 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 bak.
Kaçan bir boğa Ankara'yı birbirine kattı.
Çok azdım beyler, o tavuk atanı şey yaptırıyorum. Ayıp. Ayıp ya.
Ayıptır ya.
Beni Nutella gibi sür vücuduma böyle, ondan sonra şey yap. Selamünaleyküm. Ondan sonra şey yap. Devam yok.
Çok çabuku çok çabuk bitirdik. <laughs>
Bu ne lan? Kız mısın lan sen?
Kız mısın lan sen? Oy. Ne alaka, Sasuke pembe giydi diye arasında.
Bak kaypak bu ne kardeşim?
Ya ne yapıyorsun?
Sen ne yaptın?
Bu videoyu izleyelim bu arada be, çok merak ettim.
Sen ne yaptın oğlum? Ha? O el kol hareketi ne lan? Oğlum bak var ya. Oğlum bak.
Miyav Seks. İsme bak. Gel gel. Bebeğim hep seni düşündüğümden deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor ay.
Deli.
Merhaba. Şey.
Rica etsem benimle evlenir misin? Fotoğrafta görmüş olduğum bu kız eğer gerçek kan fotoğrafı var diye Ali asansörle biz sarı dolar yemeyelim diye. Gerçekten sensen benimle evlenir misin ya? Çok güzel gözüküyor ya. İnanılmaz gözüküyor ya. Yani müsaitsen gelip seni babandan isteyebilirim. Ama mikrofonunu açman lazım. Ben neden böyle söyledim ki? Ya kız değilse, ya erkekse ne yapacağım? Aha bana gülüyor. Nasıl yani? Acaba bu erkek mi?
Yaptığımız RP'ye bak.
Abi beni bu halimde kabul edeceksen gel kaçır.
Peki seni babam bana verir mi mesela?
Ya.
<laughs> Bu gay mi bu?
Bu gay mi? Beni kandıramaz kimse.
Nasıl ama? Nasıl bir duygu? Bir anda iki kışkırtma.
Ben inanamıyorum. Bak tam bitti derken. Şu an bir dakika.
Daha yeni başlıyoruz.
Bu başka video mu?
Evet.
Abi saçmalama ya. Bu yeni. Ben bittim, bari bir gün ara verseydin.
Bu
Adam seri seri kışkırtma. <laughs> Ne oluyor?
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın ya?
Bir dakika. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Gel. Aşkım lobine geldim. Ay. Aşkım mikrofonunu aç ne olur aşkım. Selam aşkım. Aşkım 5x aa, mikrofonunu aç ondan sonra. Mikrofonunu açıp kız olduğunu bana Ben de sana atıyorum.
Çıkıyordu harbiden.
Bu kadar basit. Açmıyor musun mikrofonu? Yoksa sen de diğerleri gibi evşan mısın? He? Atmazsan olmaz. Aa yok öyle de olmaz yani o fotoğrafı göreceğiz. Bana kız olduğunu kanıtla. Sana araba atacağım. Kızım. Tamam bunun kanıtı nerede? Çıkar göster.
Çıkar göster.
Mikrofonunu aç. De ki selamünaleyküm. Ben kızım. Bize kendini tanıt. Bitti.
5 minutes.
Ses geliyor mu?
Hadi.
Daha hızlı.
Yaptığınız Bak çok
Çıkarım hemen şuradan. Şöyle.
Ne dedin sen?
Hayır çıkamıyoruz oyundan, öyle bir sıkıntı var.
Ne dedin sen?
Hap etti lan.
Vural yardım edeyim mi?
Ne dedin sen?
Ne dedin sen? Ha?
Bu video gerçekten izleyeceğiniz en iyi kışkırtma videolardan ve en iyi basma videolardan bir tanesi olacak. Bak başlıyorum. Ne değil o.
Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.